Selamlar herkese, ben Baran. Videoya hoş geldiniz. Bugün Six... Ay ağzımdan Silksong çıktı ya. Hollow Knight'ın sanırım 9. bölümündeyiz. Son Trial of Fools'ta sağlam bir kaybetmiştik. 3. kısmı. 3. kısım bize bir tık kalın gelmişti. 2'yi aldık ve 2 ile beraber elimizde bir tane Pale Orb oldu. Ve bizim bir Pale Orb daha bulmamız gerekiyor. Diğer Pale Orb da bu kanadı aldıktan sonra ulaşılabilir bir yerdeydi. Ama biz oraya gitmedik. Şimdi oraya gideceğiz. Burada bu kadar uzak mıydı ya bu? Aa bak bendeki enayiliğe bak. Şeyi çıkartmışım. Kompası çıkartmışım. Geri takayım hemen. Tamam, düzelttik. Ama bu sefer arkamızdan siyah bir duman çıkıyor ya. Tamam, bizim Crystal Peak'e gidiyor olmamız lazım ya. Burada double jump'lık bir alan var. Oraya çıkamıyorduk. Resting Grounds'tan bir gitmeyi deneyelim. Bu ne lan? Oy. Bir anda boss savaşına girdik yanlışlıkla ya. Eyvah. Bunu öldürebilecek gibi değil miyiz? Oo, duvarın içinden geçiyormuş lan. Elemanın attığı skill'ler. Bunun sonu yok gibi. Paso bıçak fırlatıyor ve kestik, tamam. Essence verecek de bu Essence'lar ne işe yarıyor birader ya? 100 Essence verdi. Abicim ne işe yarıyor bu Essence'lar ya? <laughs> Fikrimiz yok ya. Bir şey hakkında en az bu kadar fikrimiz olabilir zaten ya. Ha, buna dönmemiz gerekiyordu 100 Essence bulduğumuzda. Biz 300 bulduk, ne olacak? Hollow Knight Seal verdi. Şimdi 200 topla diyor. O da var bu arada. Aha, bir şeyler yaşanıyor. Aa, önümüzdeki kapıyı açtı. Aa, 300 de topladık. Bu geri almıyormuş galiba paraları. Ben alıyor sandım. Ha, Pale Ore verdi. İnanamıyorum. Aa, Crystal Peak'teki Pale Ore'u almamıza gerek kalmadı. Ulan ne şanslıyız ya. Ama buradaki kapı açıldı. Nereye gidiyor Allah bilir. 500 topladı da başka bir şey verecek. Aa, Spirit Glade. Ne ola ki burası? Oy, baba kaçar, baba kaçar, baba kaçar. Pardon abi, pardon abi, pardon abi. Oğlum o neymiş lan? Öldürüyordu. Tamam, ben gideyim silahımı güçlendireyim. Bana yeter. Haydi bismillah. 2000'de para istiyor. Eyvahlar olsun. Ama güçlendir ya. İhtiyacımız var abi. Oh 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 oh. Bu oyundaki duymaya en çok istediğim ses ya. Bir daha güçlendirebiliyor muyuz? 3. Bu sefer 3 parça istiyor. Tamam. Bir tanesi kafada var. Şeyde. Crystal Peak'te var. Pale Ore. Şu anlık gitmeyeceğim. Çünkü elimde hiç şey yok. Boşa almış olurum yani. Tamam. Hidden Station'a geldik abi. Bizim burada bir kapı var. Ve bu kapının işaretini aldık biz. Burası. Açıl susam açıl. Bu işareti aldık. Artık bir kapılar açılacak abi. Yapacak bir şey yok. Geldiğimiz nokta pek iç açıcı değil gibi. Ah. Abi ben daha düz yolda yürüyemiyorken bu oyunu nasıl oynayabilirim ki? Düz yolda yürüyemiyorum ya. Bir şey değil mi? Bayağı aşağı indik. Allahu Ekber Allah. Oh. Bir yerler. Oğlum indiğimiz yere bak. Kafayı yersin. Allah. Buraya düşmememiz gerekiyor. Onu anladık. Tek problem haritalar çok iç karartıcı ya. Silksong'daki gibi değil. Orada en azından böyle biraz ormanın içindesin. Güzelsin. Burada ne böyle full kaos, kritik, siyah. Aha bizim fake'imiz bayağı bir yukarı kadar geldik. Ne var abi bu arada? Sadece ruhum var gerçekten ya. Ben ruhu ne yapayım abi?
Nerede var ruh? Bak bir şeyler yaşanıyor gibi. Abi ben en sağa doğru gideceğim. Çünkü buralar çok tehlikeli duruyor. Zınk. Aha galiba bir kısa yol bulmuş olabilir miyiz acaba? Ölmeyeyim ne olur. Burada su bana zarar vermedi açıkçası. Gizli bir oda keşfettik. Helalinden. Aa, burası kapalı, okey. Burası da kapalı. Gizli oda dilimizde damağımızda kaldı kardeşim. Teşekkür ederiz. Oy bu ne la? Aha içine girdim. Çıkamıyorum. Öldüm mü la? Aa, Shade Cloak diye bir şey aldım. Dash forward cloaked in shadow. Benim dash'im gelişti mi gerçekten? Aa, vallahi gelişti, billahi gelişti, yemin ederim gelişti. Bunların içinden geçebiliyoruz artık. Güzel. Arcane Egg diye bir şey aldık. O ne? Aa, çok pahalı bir eşya. Şu 1000 falan, bu bayağı sağlamdır. 2000 falan vardır. Tekrar uçalım bakayım geriye doğru. Ama canım çok az ya. Aa, zaten başka yer yokmuş la. Çok gidilebilecek bir yer yok açıkçası. Ve bunlar soul da vermiyor. Harika. Oh tamam. Canı doldurduk ya, şu an çok rahatım. Boss'umsu. Abi burada bir şeyler var gibi. Bir yandan da yok gibi. Burayı anlamadım açıkçası. I'm sorry. <laughs> Aa, Hornet. İlk defa bize saldırmıyor. Bu kadarcık mı? Konuştuk ve gitti. Bizim tabii Abyss'le alakalı şeyimiz de bu kadar. Maceramız bu kadar. Sadece şunu aldık. O şeylerden geçmenin yolunu aldık yani aslında. Şimdi bunu kullanmamız gereken bir yer vardı. Oraya gitmemiz gerekiyor. Bir King Station'a gidelim. Oralara geldiğimi hatırlamıyorum ya. Nereye geldik anasını satayım. Aha, kristal kristal var burada. Aa, S'le uçacağız, doğru. Unutmuşum. Ya da adamı kristal şeyin işaretini de koymuş da ben. Neler yaşanıyor? Ay, lanet olsun. Bak adamlar işaretini koymuş ya. Ben buraya daha önce gelmedim galiba ya. Bu egg'leri topluyoruz ama ne işe yarıyor ki bu egg'ler ya? Neredeyim tam olarak? Lokasyon neresi? Izma Grove diye bir yere geldik. Inspect. Izma's Tear. Acid shall be repelled. Aa, artık asit sularda yüzebilecek miyiz? Lan oyuna bak, rastgele bir şeyler keşfediyoruz ya. Tamam, buradan gidiliyor bak, belli. Gidiliyor. Büyük ihtimalle o ağlayan şeyin yanına çıkacağız. Aynen aynen. Okuyorum ya artık oyunu. Buradan da geri gidiyor. Gitmeye gerek yok. Vay be, asite karşı immun hale geldik. Biz burada o sivrisineği nasıl bulacağız? O da ayrı mesele. Tamam, bize vereceğini verdiyse burayı bırakalım artık. O da ayrı mesele tabii. Nereye geldik? Aa, buraya, okey. Ya. Biz burada bir şeyler yapmış mıydık? Burada double jump olmadan mı gelmiştik? Yanlış mı hatırlıyorum acaba? Burada her yer kapalı neredeyse lan. Hiçbir yere gidilmiyor. Aa, bench var galiba. Oo, çok boş bir bench. Yani chill bir bench. Burayla kimi açtım? Nereye açtım? Sağ tarafı açtık mı? Açtık. Okey, güzel. Allah senin belanı vermesin yaratık gibi ya. Bu kadar weak bir yaratığın bu kadar saçma bir skill'e sahip olması çok saçma. Alıyor eline mızrağı, boloslama giriyor baba ya. Kapı açıldı ama şimdi ben sağa bakmak istiyorum. Merak ettim sağda ne var diye. Sağda paso yaratık var. Buraya daha önce gelmiş olma ihtimali yüzde kaç? Buraya gelmişiz gibi hissediyorum ya. Boss mu var? İki canım kaldı. Hoş olmadı kardeşim benim. Aa, benim böcekleri öldürtebiliyor muyum bu sala? Aa, bunun için mi geldim ben buraya ya yine?
Hiç sevmiyorum ben bunları kurtarmayı ya. Ama artık bir boss gelsin. Ben bayağıdır boss görmüyorum ha. Vallahi elim ayağım titremeye başladı ha. Vallahi böyle. Yani şu yetenekleri biraz kullanalım ya kardeşim. Destur. Destur derken tamam. Boss mu? Boss'sa boss kardeşim. Sıkıntı yok. Watcher Knight diye bir şey. Boss mu bu yoksa başka bir şey mi derken ama bunu çok kolay yenecekmişiz gibi hissediyorum ya. Tamam bunlardan yavaş yavaş ikişer tane gelecek. Okey, anladım. Can doldurmam lazım. Can doldurmam lazım. Can doldurayım. Can doldurayım. Bu da gitti. Tek bu kaldı. Hiç can basamadım kendime. Evet, şomazlarla birlikte kaybedilen bir oyun. Çok uzak mı peki? Yani. Allah kurtardı vallahi billahi. Kazandık mı? Kazandık galiba ama yanlışlıkla yani. Şu arkamızda bıraktığımız osurukla kazandık yani. Zormuş lan. Ya da ben çok güçsüzdüm herhalde. Notchlarım falan az ya. Belki de ondandır, bilemedim. Bu ne? Alone is Seal. İlgilenmiyorum parayla şu anda. Oh, para veriyor ama işte dediğim gibi ilgilenmiyorum şu an. Aha. Galiba bir maske daha kazandık gibi. Bu da bu. Selamun aleyküm. Maalesef sana da vurmak zorundayım. Yat oğlum aşağıya. Bu oyunu da bitiriyorum. Ya Fox olmak <laughs> gerekiyormuş. Abi kör ediyor benim bu oyunun sinematikleri. Çok aydınlık ya. Bunu da hallettik. Kaldı bir. Bir de şurada açamadığımız bir kapı vardı. Ona da bakacağım. Ve sonra bu alanı terk edeceğim dostum. Heh, burası lan. Hangi kapıyla açılıyordu bu? Ha, biz bunun anahtarını almayı unutmuşuz. Ay, alıp gelelim. Bari buraya gelmişken de bunları satalım ya. Biz bunları satıyoruz ama inşallah bunlar üzerimizdeyken ölmek gibi bir gerizekalılık yapmayız. Bir de şu an çok para olduğu için yani ekstra bir şey oynayacağım ben. Heyecanla oynayacağım yani. Saçma bir hareket yaptık bence. <laughs> Ne oldu aşkım?
Beni uyandırdın.
Nasıl uyandırdım? Sen de beni seviyorsun işte, kabul et.
Seviyorum zaten.
Hadi güzel. Aa, bunlar otomatik miymiş ya? Aa, bunlar otomatikmiş ya. Ben de bunları kendimiz kullanıyoruz sanıyorum ya. Tamam alalım bari de yolumuzu falan kaybetmeyelim abi ya. Ay, benimki çok büyük cahillik. Otomatikmiş. Belki de Silksong'da da böyleydi. Ben bunları olmadan oyunu oynadım ya. Şaka gibi. İşte burada Elegant Key alacağız. Tamamdır. Bakalım burası nereye açıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen boss olmasın. Lütfen boss olmasın. Boss'muş ama ben bunu kolay yenebileceğimi düşünüyorum. Sadece can doldurması bir dert. Evet, can doldurması ciddi dert. Ölüyordum az daha bu arada. Ne kazandık? Lütfen değer bir şey olsun. Rica ediyorum. Aha, inspect. Bunun içine mi giriyoruz? Girdim içine. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah. Bir boss daha mı? İşler yaşanıyor yine ama.
Bizim bir karanlık tarafımız Shade Soul. Unleash more powerful spirit. Oo. Alırım. Deneyebileceğimiz bir yer var mı? Yok. Ama olsun. Tamam. Aldığımıza göre artık ilerleyebiliriz. Bizim bakmadığımız bir yer daha var. Oraya da gitmemiz gerekiyor. Asit beni artık etkilemediği için buradan geçebiliyor muyum? Geçiyorum gibi sanki. Burada Shadow kulakla geçilen bir yer var. Acaba orada mı diyecektim. Galiba burada. Hemen önce bir can dolduralım. Safe oynamak lazım bu oyun artık. Aha da burası. Oy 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 oy. Oy oy oy. Çok fena vurdu. İki canım kaldı derken öldüm. <gasps> Allah kahretsin bu oyunu. Vallahi işimiz var. Abi neler yaşanıyor ya. Sağdan soldan yiyorum ya. 3 canım kaldı. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Çok sıkıntı bir yerde abi. He anladım. Benim geri zekalı abi yok. Benim kesinlikle ama kesinlikle geri dönmem lazım sanırsam. Niye diyecek olursanız da onu çıkartmam lazım. Kesinlikle ve kesinlikle çıkartmam lazım. Bir canım kaldı. Maalesef ki maalesef dikkatli oynadığımız bir oyunda bunu yanımıza taşıyamayız. Dolayısıyla çıkartmak zorundayım. En sevdiğim şeydi şu ana kadar ve çıkartıyorum. Şimdi biraz daha safe oynayabiliriz. Bizim ruh nerede bu arada? Heh, sesi geliyor ama eyvallah ama. Oh tamamdır. Paralarımcıklarımızı geri aldık diyecektim. Ama ben niye korkuyorum ki? Ben zaten zehirlenmiyorum. Para çok ya şimdi. Her şeyden nem kapıyorum şu an. Selamun aleyküm. Paramız bol. İstediğin kadar para isteyebilirsin. Burada ne işin var senin? Bayağı tehlikeli bir yol. Ve ben burada bench olduğunu da düşünmüyorum bu arada. Abi yani ne desem bilemedim. Ben niye böyle bir yere geldim ki? Ne zorum vardı tam olarak da böyle mayınlı bir yere geldim. Bench bulmak yerine. Geri zekalıyım ben. Evet. Ben 8000 parayı kaybettim arkadaşlar. Ben o parayı geri alabileceğimizi kesinlikle düşünmüyorum. Kesinlikle. Charm Notch için gelmişiz lan. Ben de değersiz bir şey sandım ha. Vallahi çok korktum. Charm Notch'muş. Tamam abi alırım. O kadar riske değdi yani. Geldik. Aha da bizim elemanla. Peki biz buraya geliyoruz. Bunlar nasıl geliyor abi? Tamam kısa yol açtık ölürsek diye. Son kafayı alacağız. Hadi bismillah. Ama bir bench olsa iyi olur çünkü hiç bench gelmedi ya. Oo direkt bench. Keşke başka bir şey isteseymişim Allah'tan. Bak müzik kesildi. Sessizlik var. Abi müzik aha da boss galiba. Aynen öyle. İyi, sıkıntı bir şeye benziyor. Ben bunu nasıl vuracağım lan? Vurulmuyor ki. Aha. Bizim eleman geldi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aha da ittirdik suya kadar. Güzel. Boss kolaya benziyor açıkçası. Güzel ya. İlk defa bu karakterle savaşıyoruz ve çok hoşuma gitti açıkçası. Güzel. Kolay bir boss fight gibime geliyor şimdilik. Bu arada tek olmamak çok iyi hissettirdi biliyor musunuz? Öldü mü? Öldü be.
Easy peasy dostum. Easy. Easy. Kolay oyun. Dikkatli olmakta fayda var. Oyuna güvenmiyorum. Aha bizimki yine geldi. Kim abi bu? Aa, onu da çağırmış. Demek ki bu da kendi hikayesinin ana karakteri. Aa, onun maskesi la. Bunu haps mı etmişler? Ya da Dream Nail mi atsak? Heh, Dream Nail'miş ya. Tamam. Son maskeyi alıyoruz babacığım. Selamun aleyküm. Üzgünüm, çok tatlı bir yaratığa benziyorsun ama sana vurmak zorundayım. Vurmadıkları için onların tatlı olduklarını düşünüyorum. Vuruyor olsa hiç tatlı olduklarını düşünmüyorum. Gayet boss havası var yani bunlarda. Yine kör olmak. Aha da bir maske daha gitti be kardeşim. Ah ah. Destroy Monomon the Teacher. Ve bir maske daha kırıldı. Burası açılıyor mu şimdi reisim? Ne oluyor? Black Egg Temple'dı galiba burası. Bayılmışız, bu da başımızda beklemiş. Çok tatlı ya. Tamam, burada işimiz bitti artık. Geri dönebiliriz. Hadi bakalım Black Temple zamanı. Abo. Bu kim la? Burada bir şeyler yaşanmış arkadaşlar. Oy, yaratıklar da çok fena patlıyor. Oyun daha bitmemiş gibi hissediyorum yani. Şöyle bitmemiş hissediyorum. Bizi hala bunlarla uğraştırıyorsa bir şey daha kalmış demektir bence. Baksana daha normal yaratıklara iniyoruz ya. Allah'ım sen yardım et. Geldik. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ya hadi be ya kardeşim, korkanın çocuğu olmaz. Yürü ya. Bak işine. Bak dalgana. Sonra korkmuyorum kardeşim. Gel. Buyur gel. İçeri mi giriyorum? Giriyorum. Buyur. Ne var? Ne var yani? Korkma kardeşim. Bir yerlere gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim önce. Her şeyin öncesi besmele abi. Bench. Alır, sıkıntı yok. Hatta burada kompası çıkartalım madem sıkıntılı bir şey gelecek. Tamam, buradasın demek. Gel bakalım babana. Gel abine. Gel abine. Oo, kral bu ne? Bizim abimiz falan mı bu ya? Tipe bak, Hornet'in bir tık büyüğü. Oturuşumu düzelttim. Seni yerle eksan edeceğim galiba Musu. Aizen gibi daha ben zincirleri kırmadan canlansa ya. Ki öyle gibi bir şey oldu. Aha da. Ama biz kardeş değil miyiz? Niye Hollow Knight. Oo, alırım kardeşim. Önce skill'leri öğrenelim. Can dolduracağım stack'inde. Phase 2 mi geçti? Phase 2 geçti. Stack'inde can dolduracağım. İkinci phase'e mi geçti? Ne oluyor? Allah kendisine vuruyor bu gibi sanki. Eyvahlar olsun. Can doldurmak istiyorum. Bu kendisine vuruyor. Manyak mıdır nedir ya? Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sen konuyu biliyorsun. Bu çok sıkıntılı bir şeymiş ya. Hey. Aa, iki mi vurdu bir şey orada? Bu arada çok iyi gittik bence. Hatta ben bu salan odasına böyle dalacağım. Hayır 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 hayır. Hayır, solumuzu unutuyorduk. Oo, 8000 parayla giriyoruz. Gel la. Evet, burada bir tık daha saçma oynayıp öldük. Bismillah diyelim, tekrar oynayalım. Acil can doldur Barancım. Yoksa bu beni parçalayacak gibi. Bir de manyak kendine vurup duruyor ya. Oh, ölüyor musun canım benim?
Ölüyorsan öl, benim asabımı bozma. Kolaysın. İkinci de üçüncü deniş ya. Müzik o kadar fena ki yani. Çok üzülüyorum şu an. Emiyor muyuz bütün gücünü? Ne oluyor abi? Bunun kendine vurması beni çok üzdü ya. Aa biz. Hayda, neler yaşanıyor abi. Aa, onun yerine biz mi artık tutsak? Tam bir de kapı üstümüze kapandı. Hem de seal olmadan. Aa, neler yaşandı lan? 10 dakikalık videoda. Become the Vessel. Abi bitti la oyun. Diğer sonları nasıl göreceğiz abi? Abi Team Cherry'e bir saygı duruşu. Nasıl bir oyun yaptınız birader siz ya? Hikayeyi böyle çok kavrayamasam bile hani ciddi anlamda sardı. Sardı. Bir de şu Christopher Larkin denilen eleman çok fena müzik yapıyor abi. İnsanüstü müzik yapıyor şerefsiz oğlu şerefsiz. Abi neler yaşandı ya? Çok güzeldi. Peki diğer sonları artık göremiyor muyum? Bitti mi yani benim hakkım artık yani? Team Cherry. Oyun yapmaya devam edin. Team Cherry oyun yapmaya devam etsin. Ama tabii oyunların arası 7 yıl sürmesin kardeşim. 30 olacağım neredeyse. 20. yaşımda oynamam gereken oyunu 30'umda oynadım Allah'tan. Ama biraz daha hızlı oyun çıkartın. Bütün ekibe selam duralım ya. Bu oyunu oynayıp 7 sene Silksong beklemişler. O yüzden deliriyor millet ya. Oy ba, oyun bitti. %59 mu? Oğlum oyunun yarısını bitirmişiz ya sadece. %59 ne? Ben hayatımda ilk defa bu kadar yani bir sınavdan yüksek beklersin düşük alırsın ya, öyle bir şey oldu yani. Neyse. Umarım bu seriyi beğenmişsinizdir. Devam etmemi istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Hoşçakalın.